Kenan Işık'ın bıraktığı eserler ve hatıralar, onun adını ve mirasını yaşatmaya devam edecek. Her ölüm bir kayıptır, büyük bir acıdır. Ama bazı vefatlarda acı, hüzün, ıstırap, onurla birlikte gelir ve acıyı hissederken yüreğinizde duyduğunuz derin sızıyla gönlünüzdeki büyük gururu birleştirirsiniz. Kenan Işık'ın hayatı ve başarıları özellikle tiyatro camiamız için büyük bir gururdur.
Şu anda kendisine ben buradan, bu sahneden minnetimi sunarken eminim hepiniz de aynı minnet duygusu içerisindesinizdir. Babamın ruhu huzur içindedir. Nur içinde yatsın, hepimizin başı sağ olsun. Çok teşekkür ederim.
Kendisine minnettarız. Ne yazık ki on yıl önce yaşamış olduğu beyin kanaması ve süresince on yıl boyunca açıkçası hep kendisinden iyi bir haber alma dileğinde bulunduk. Eminim milyonlarca insanımızın duası onunla olmuştur. Bazen bir sanatçının ortaya koyduğu sanat performansının bu kadar hayatına iz düşüm şeklinde yansımasını beklemeyebilirsiniz ama o hem beyefendiliği hem milletine olan sevgisini ama aynı zamanda insana dair olan sevgisini e, ailesiyle yaşadığı gibi bizimle yaşamış, bunu hissettirdi ve bu çok kıymetli. Bu yönüyle her kesimden insanın, tüm Türkiye'nin takdirini ve sevgisini kazanan bir insan yine açıkçası bugün de hepimizi ortak bir duyguda birleştirdi. Hepimiz çok üzgünüz.
Onun aramızdan ayrılması sadece ailesi ve yakınları için değil, sanat camiamız ve tüm Türkiye için büyük bir kayıptır. Kenan Işık sadece sahnede sergilediği eserlerle değil, aynı zamanda yönetmenlik, yazarlık ve televizyon programcılığı alanlarında eşsiz katkılarıyla da hepimizin kalbinde çok özel bir yer edinmiştir. Onun sanata olan aşkı her zaman ilham kaynağı olmuştur.
Merhum Kenan Işık eserleri kadar kişiliğiyle de yediden yetmişe tüm halkımızın sevgisini kazanmış bir isim oldu. Geçirdiği kaza sonrasında tüm Türkiye onun için derin bir üzüntü duydu. Bugün onun ardından yaşadığımız bu büyük kaybın acısını hep birlikte paylaşıyoruz. Bakanlığımızda da bir süre müşavir olarak görev almış olan Sayın Işık, yönetmen olarak da pek çok ödüle layık görülmüş bir isimdi. Onun kültürümüze kattığı değerler, sanat alanında gösterdiği önderlik ve genç sanatçılara sunduğu destekler asla unutulmayacaktır. Kenan Işık'ın hayatı boyunca sergilediği sanatçı duruşu, çalışkanlığı ve azmi bizler için daima bir yol gösterici olacaktır. Onun bıraktığı miras sanat camiamız için bir hazine niteliğindedir ve bu mirası yaşatmak onun anısına gösterebileceğimiz en önemli vefadır. Sözlerimin sonunda Kenan Işık'ı rahmetle anıyor, ailesine, sevenlerine ve tüm sanat camiasına başsağlığı diliyorum. Hepimizin başı sağ olsun. Nur içinde yat Kenan Işık.
Buyuruyor. Sizler de kıymetli ve değerimiz olan Kenan Işık Beyefendi'yi ruhen sevenleri olarak dünya Allah'a ve Resulüne inanmış iyi bir insan, iyi bir komşu, eş, dost, arkadaş ve Müslüman olduğuna şahitlik eder misiniz? Dünyevi, uhrevi, maddi, manevi, yakınlık, akrabalık, komşuluk, arkadaşlık, dostluk gibi olan haklarınızı helal ediniz. Lütfen helal ediniz. Tekrar helal ediniz. Cenab-ı Hak bu güzel şahitliğinizi, helalliklerinizi dergâh-ı izzetinde kabul eylesin.
Benim gibi sizin. O bir rol modeldi kızım. Bir rol modeldi. Bugün hangi sanatçı izleyicisine bu kadar saygılı, bu kadar dürüst, bu kadar içten, bu kadar sevecen kim var? Kim var? Kimse yok. Onun için ülke bir rol modelini kaybetti.
Onun için onu sevenlerin hepsinin başı sağ olsun. Sadece biz ailesinin değil.
Amin. İnşallah.
O dönemin çocukları da abilerini kaybettiler efendim. Bizler Kenan Işık'la büyüdük aslında.
İşte herkes his, her şey, herkes hissettiğini yaşıyor kızım. Hissettiğini yaşayacak.
Peki, başınız sağ olsun efendim tekrar.
Sağ olun.
Geride çok büyük bir miras bıraktı sizlere. Başsağlığı ve sabırlar diyoruz efendim.
Ya kesinlikle.
Evet, ülkemiz için çok büyük bir miras bıraktı kendisi.
Kesinlikle. Kesinlikle. Kesinlikle.
Bir vasiyeti oldu mu efendim?
Onun vaziyeti zaten beyefendinin dediği gibi e, geride bıraktıkları.
Evet.
Yani, keşke, hani, bu on yılda ayakta olsaydı ve daha çok şey üretmeye devam etseydi. Çok üzgünüz, gerçekten üzgünüz.
Birkaç neslin tanıdığı, bildiği dünyada pelesenk olan ilk farklı kalktı ve çok güzel bir saygınlık kazandı kendisi.
Evet. Evet, evet. Evet, evet.
Ee, uyanmasını ve görmesini istiyor muydunuz?
Ki çok istiyorduk. Biz hiç ümidimizi kaybetmedik. Tamam. Her hareketinde, her şeyinde hep ümit ettik ama olmadı.
on yıl boyunca umudunuz devam etti diyor.
Evet, evet. Eee, oğlum az önce, hani, bir öğüdü oldu mu diye sordunuz. Oğlum sağlıklı hâlini göremedi. Çünkü dokuz yaşında on yıldır yattığı için hep yattığı hâlini biliyor. Bu şekilde. Sağ olun abi.
Evet, yani herkesin, eee, çok sevdiği bir insandı. Bu sevgiyi de hakikaten gerçekten hak etmişti. Eee, küçükten, en küçükten en büyüğe, yediden yetmiş yediye derdi rahmetli Barış Manço. Onun gibi hepimiz onu sevdik. Ailesi de tanıyan, tanımayan herkes çok sevdi. Bu sevgiyi hak etmişti. O sevgiyle de uğurladık. Teşekkür ederim.
Efendim sizi de takdir etmek gerekiyor çünkü on yıl boyunca bir mücadele verdiniz.
Bu fevkalade bir şey değil. Bence bu çok doğal bir şey. Çok doğal. Keşke, keşke daha başka şeyler olsaydı bu on yılın sonunda. Geri dönebilseydi keşke ama ne yapalım, böyleymiş.